Gruplarla savaşarak İdlib'in kontrolünü tamamen ele geçirdi. Ve böylelikle H T Ş kendi bölgesinde sağlık, eğitim ve altyapı gibi hizmetler sunan tek otorite oldu. iki bin yirmi birde Colani ilk kez bir batılı gazetecinin karşısına çıktı. Hem de takım elbiseyle. Amerika Birleşik Devletleri'nden P B S kanalına değiştiğini anlatıyordu. Bu röportajda küresel cihattan uzaklaştığını, Esad'ı devirmek dışında bir amacının olmadığını ve Batı için de bir tehdit oluşturmadığını söyledi. Daha önceleri gizli kalmayı tercih eden Colani'nin kameralarla arası zamanla düzeldi. Mezuniyet törenlerinde, konferanslarda, çocuklarla etkinliklerde ve hatta azınlıklarla buluşmalarda görüntülendi. Sarığını ve askeri kamuflajını çıkarmış, deri ceket giymeye başlamıştı. Ancak kontrolü altındaki bölgeler katı toplumsal kurallarla yönetiliyor. Kendisi ve örgütü geçtiğimiz yıllarda pek çok hak ihlaliyle suçlandı. Örneğin İdlib'de yaşanan bu protestoya bakalım. H T Ş kontrolündeki bir hapishanede tutulan mahkumun işkenceyle öldürüldüğü iddia ediliyordu. Eylemciler Colani karşıtı sloganlar atıyor. H T Ş bu tür